Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok az malzeme ile hazırlayabileceğiniz kahvaltıya simit poğaça hazırlıyorum. Hemen yapılışına geçelim. Hamur için yarım paket yaş mayayı elimle parçalıyorum. İsterseniz bir paket instant maya da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı ılık su koyuyorum. Maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı şeker ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bir tane yumurta ekleyelim. Sıvı malzemeleri son olarak tekrardan çırpalım. Üzerine unu yavaş yavaş ekleyerek koyuyorum. Bu arada bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek toplam üç su bardağı un kullanıyorum. Hamurun yumuşak olması önemli. İlk olarak kaşıkla toparlayıp sonra elimle yoğuruyorum. Hamuru isterseniz akşamdan yoğurup buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sabah da şekil verip hemen pişirebilirsiniz kahvaltı sofralarınız için. Hamurumuz hazır. Üzerini örtelim. Yaklaşık kırk dakika mayalanmaya bırakalım. Hamur mayalandı. İlk olarak mayasını söndürelim. Maya kokusu çıksın. Daha sonra tezgaha un serperek hamuru toparlayalım ve bezelere ayıralım. Bezelere yuvarlayalım, kenara koyalım.
Hamuru hiç bekletmeden elimizle biraz genişletelim. İçerisine hazırladığımız iç malzemesinden koyalım. Ben beyaz peynir kullanıyorum. İsterseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Daha sonra hamuru bu şekilde kapatıyorum. İsterseniz yuvarlak şekilde verebilirsiniz. Hamuru iyice kapatın, pişerken açılmasın. Bütün poğaçaları aynı bu şekilde hazırlayalım. Bütün poğaçaları hazırladım. Üzeri için bir tane yumurta kullanıyorum. Yumurtayı çırpalım. Üzerini kaplamak için kavrulmuş susam kullanıyorum. Evinizde beyaz susam varsa onu kavurarak kullanmanızı tavsiye ederim. İlk olarak yumurtaya batıralım. Daha sonra üzerini susama batıralım. Çok fazla malzeme gerektirmeden çok lezzetli kahvaltı sofralarınız için hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Poğaçalarımız hazır. Poğaçalarımızın üzerini bıçak ile çizikler yapalım. Bu aşamada fırınımızı yüz seksen derecede ısıtalım. Poğaçalarımız hazır. Önceden ısıttığımız fırında alt üst ayarda dikkatli bir şekilde pişirelim. Toplamda yirmi beş dakikada poğaçalar pişti. Sıcağıyla servis edelim. O kadar güzel oldular ki altı üstü nar gibi kızardı. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Umarım sizler de denediğiniz zaman beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videoyu izleyip beğendiyseniz küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Diğer güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.